19. Yüzyıla ait kanonik edebiyat metinlerinden yola çıkıp yeniden metinler ürettiğimiz bu kitapta ben de Nebizade Nazım'a ait bir romandan yola çıkıp bir hikaye yazdım. Nebizade Nazım'ın Zehra adlı romanı Türk Edebiyatı'nda ilk psikolojik roman olarak anılıyor. Ve Zehra isimli bir kadının ihtiraslarının, hırslarının, kıskançlığının yol açtığı bir aile faciası üzerinden toplumsal ilişkiler, aile ilişkileri, sahip olunan değerler, vazgeçilen değerler irdeleniyor. Benim yazdığım hikayenin adı Zehra ve Yılan. Ben biraz meseleye kadın ekseninden bakmaya, bir kadının taşımak zorunda olduğu roller, bedeni, kıymet vermekle yükümlü olduğu ve savunmakla yükümlü olduğu halleri üzerinden yeni bir kadın karakteri yarattım ve bu kadının içinde bulunduğu o sıkışıklığın aslında 19. yüzyılda tarif edildiği şeklinden çok farklı olarak bugün başka bir psikolojiyle bakıldığında nasıl okunabileceğini görmeye ve göstermeye çalıştım.